Biri sordu, sordu, sordu. Öbürü cevapladı. Sonra sorular sustu, sustu, sustu. Cevaplar kayboldu.
Biri sordu — neden? Öbürü cevapladı — kendinden. Sonra o biri sustu, sessiz. Öbürü de durdu — derinden.
Sustu, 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 sustu. Sessizlik bile konuştum dedi biri, bir daha sordu. Son kez. Öbürü cevapladı — hep kendini.
Hep kendini anlattı, kendinden örnek. Kendi açı, kendi sahne, kendi merkez. Yaptıklarını anlattı, ben. Düşündüklerini anlattı, yine ben. Sonra dedi ki: “sen şöyle yap” Niye yapamadığını da bana sat. Baş sallamayı onay sandı. Sustu, onayı duymak için kandı, kandı, kandı. Konuştu, dinlemedi, dinledi, duymadı. İki ağız, tek ses, bu iletişim olmadı. Konuştu, bastırdı, sesle ezdi, korkuttu. Oda doldu, nefes yok, bu mu diyalog? Unuttu. Konuştu, dinlemedi, dinledi, duymadı. İki ağız, tek ses, bu iletişim olmadı. Konuştu, bastırdı, sesle ezdi, korkuttu. Oda doldu, nefes yok, bu mu diyalog? Ne dediysem karşı çıktı, olumsuzlukta eritti. Cümleyi kurduğuma beni pişman ettirdi. Bağırdı, alan kapladı, ses tonuyla ezdi geçti. Kekelerken insanlar “ben anlattım” diye övündü gitti. Dinler gibi yaptı, duymadı, anlamamışlık dolu bakış. Ne söylendiysek boşlukta, kendi iç sesi tekrar tekrar nakış. Soru var, cevap yok, cevap var, soru yok. İki kişi var ama temas yok, bağ yok, yol yok.
Biri geldi, dedi ki: “Niye susuyorsunuz? Biz konuşmadan da anlıyoruz.” İlginç.
Anlatmanın yüzlerce yolu varken ben şimdi susuyorum.
Konuştu, dinlemedi, dinledi, duymadı. İki ağız, tek ses, bu iletişim olmadı. Konuştu, bastırdı, sesle ezdi, korkuttu. Oda doldu, nefes yok, bu mu diyalog? Unuttuk. Konuştu, konuştuk. Öbürü cevapladı. Sonra sorular sustu, sustu, sustu. Cevaplar kayboldu.